Dişlerimizi fırçalarken sık yaptığımız yanlışlar, dişler kapalıyken fırçalamak. Kapalı olmayacak. Üst dişlerimizi ayrı, alt dişlerimizi ayrı fırçalayacağız. Tabii ki bir de bu hareketlerden kaçınacağız. Yatay fırçalama yöntemi diye bir şey yok. Dişlerimizi fırçalarken fırçamız dişlere tam dik değil, biraz diş etine batacak şekilde ve süpürme hareketi yapacak. Hem yukarıya doğru alt dişlerimiz için konuşuyorum, hem de dönecek fırçamız böyle. Ve tüm dişleri en az 4-5 defa gelecek şekilde fırçalamış olacağız. Bu şekilde sadece dış taraf yetersiz, iç yüzeylerini ve çiğnediğimiz yüzeyleri de fırçalamamız lazım aynı şekilde. Tabii üst dişlerimizi de yine dik değil, hafif böyle çapraz, diş etimize hafif batacak şekilde. Tabii diş etimize zarar verecek kadar sert müdahalelerde bulunmuyoruz. Yukarıdan aşağıya hem süpürüyoruz hem de indiriyoruz ve dişlerimizi bu şekilde süpürmüş oluyoruz. Ağız boşluğuna doğru pisliklerinden kurtarmış oluyoruz. Tabii sadece diş fırçalarken, ağız hijyenini sağlarken diş fırçalamak yeterli değil. Diş ipi ve ağız sularıyla da ağız hijyenini tamamlamış oluyoruz.